Merhum Erbakan hocamız C H P'nin döktüğü suyla e, abdest bile olmaz demişti.
Evet tabii.
E, şimdi Kılıçdaroğlu'nun da işte helalleşeceğiz açıklaması var. Ya e, bunu soracağım. C H P'nin kodları değişti mi sizce? Yoksa e, C H P aynı C H P mi?
Tabii değişmedi. Her zaman ifade ediyoruz. Bizim zaten Cumhur İttifakı'nda yer alma sebeplerimizin başında bu yedili masa ve C H P'nin zihniyetine Türkiye'nin teslim edilmemesi noktasında bir karardı. Ülkemiz için, milletimiz için, devletimiz için böyle stratejik bir karar aldık. Tabii C H P işte e, durumunu belli etti mecliste. E, başörtüsüne anayasal özgürlük getirilmesi için iktidar kanadı bir düzenleme yapmak istedi. C H P'de, İYİ Parti'de, H D P'de hayır bize gelmeyin, biz bunu kabul etmeyiz. Neden kabul etmiyorsunuz? Çünkü bu laikliğe aykırı ifadeler içeriyor. E şimdi yirmi sekiz Şubat zihniyetinin aynısı bu. Yani aradan yirmi beş sene geçmiş ama hiçbir şey değişmemiş. Hatta zaman zaman söylüyorum yetmiş senelik genetik özellikleri maalesef değişmemiş durumda. Bir tane milletvekili adayları canlı yayında dört beş gün önce çıktı. Ben diyor C H P milletvekili adayıyım. C H P'den milletvekili olarak seçildiğim zaman mecliste çok önemli bir sorunun çözülmesi için mücadele edeceğim. Neymiş sorun? Diyor ki efendim bu kadar çok cami var. Bunların hoparlörlerinden, minarelerden ezan okunduğu zaman özellikle sabah namazında insanlar rahatsız oluyorlar. Hastası var, yaşlısı var, ders çalışmış, dinlenen var, mesaiden gelmiş, istirahat eden var. Bu ezanlar caminin içinde okunsun. Minareden, hoparlörden okunmasın. Yani bu videoyu ben kendim hakikaten izleyip kulağımla duymasam buna inanmakta zorlanırdım.
Ne istiyorlar ya bu bir yani e,
E şimdi <clears throat> bu tabii bir değişim olmadığını gösteren bir durum. Yani helalleşme diyorsunuz, değiştik diyorsunuz. E, yetmiş senedir bir şey değişmemiş maalesef. E, dört beş yaşında, altı yaşında çocuklara Kur'an öğretmek yanlış bir şey diyor. Çağ dışılıktır diyor, Taliban zihniyetidir diyor.
çağ dışı açıklaması var.
E şimdi bu milletvekili, biraz önce söylediğim milletvekili adayı ayrıca tabii şey de söylemiş. Bir diğer konu da diyor imam hatiplerin ihtiyaç fazlası hale gelmesi ve bu ihtiyaç fazlası imam hatipleri de e, kapatılması lazım. Çok fazla olmuyor. E sen şimdi <laughs> ezanı susturacağım, imam hatipi kapatacağım. beş yaşında okul öncesi çocuklara Kur'an öğrenmesini engelleyeceğim. Ayasofya'yı tekrardan müze yapacağım. Bunu da söylüyorlar. E o zaman ne değişti? Başörtüsüne özgürlük, anayasal düzenleme, e, teminat laikliğe aykırıdır. Buna da karşıyım, bana gelmeyin diyorsun. E dediğim gibi o zaman değişen bir şey yok.
Ama masada Saadet Partisi de var Sayın Erbakan.
Zaten onun için biz üzülüyoruz ve Saadet Partisi yönetiminde eleştiriyoruz. Diyoruz ki yani bunların söylendiği bir masada, bu hedeflerin ortaya konduğu bir yapının içerisinde sizin nasıl bir işiniz olabilir?
Yani gerçekten de çok üzücü. Bu söylediklerimiz milli görüşle, Erbakan hocamızın çizgisiyle taban tabana zıt.
Ya Saadet Partisi peki milli görüşün temsilcisi değildir diyebiliyor musunuz açık bir şekilde?
E, tabii tabii onu biz uzun zamandan beri söylüyoruz. Bunlar da zaten bizi gelişmeler haklı çıkardı. Tabii ki tabanı ve teşkilatları çok rahatsız. Bunu bize de geliyorlar, e, ziyaret ediyorlar. Çevremizdeki arkadaşlarımıza da geliyorlar. Gerçekten de e, sivil toplum kuruluşları var Saadet Partisi'nin e, bağlı olan Saadet Partisi'ne. Bunların içerisinde de yöneticilerinde de üyelerinde de ciddi rahatsızlıklar var. Ama işte yönetim, genel merkez yönetimi e, bir avuç insan bu işi böylece yürütüyor büyük bir inatla. Ama tabii bu çok büyük bir zarar verdi. Şu anda belki de sıfır beş civarında, belki daha da altında bir oya kadar indiler en son gelinen noktada. Ama maalesef e, bu yanlışta ısrar etmeye devam ediyorlar. E şimdi bu demin söylediğim C H P'nin ortaya koyduğu fikirlerin hangisini milli görüşle bağdaştıracaksınız? H D P'nin yedek partisi, seçime girmek için kurduğu parti seçim bildirgesini açıklıyor. Okullarda din dersini kaldıracağız. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı İnanç İşleri Başkanlığı yapacağız. E şimdi Erbakan Hoca önce ahlak ve maneviyat demiş. Bu kadar Kur'an kursunun ve İmam Hatip Lisesi'nin açılmasına, İmam Hatip mezunlarının sadece ilahiyat değil diğer fakültelere gitmesinin önünün açılmasına vesile olmuş. Manevi kalkınma demiş. E, manevi açıdan kaliteli nesillerin yetiştirilmesi demiş. E şimdi bunlarla taban tabana zıt söylemleri olan bir yapının, bir bloğun, bir cumhurbaşkanı adayının iktidar olması için siz orada destek oluyorsunuz. O cumhurbaşkanı adayı ve o yedili masanın seçmen gözünde, muhafazakar mütedeyyin seçmen gözünde meşruiyet kazanması için aslında orada araç oluyorsunuz. Yani bakın Saadet Partisi de burada. Dolayısıyla inançlı, dindar insanlar da bu tarafa e, meyledebilir, oy verebilir noktasında aslında sizi kullanmış oluyorlar. Cumhurbaşkanı adayları Sayın Kılıçdaroğlu L G B T Türk aile yapısına zarar verir mi denildiğinde işte internette var, tabii ne münasebet, niye versin diyor.
Hayır diyor.
Ya bu e, sokaktaki beş yaşında on yaşında çocuğa sorsanız bile tabii zarar verir diyeceği bir konu. Rusya'da yani yetmiş sene komünizmin etkisi altında kalmış, önemli bir kısmı ateist olmuş. Rusya'da bile bunun bir sapkınlık olduğu ortaya konuluyor. Duma'da, parlamentoda kararlar çıkıyor. L G B T propagandası yapılması yasak. Reklam filmlerinde, sinema filmlerinde L G B T öğelerinin olması yasak. Evlilik kadın ve erkek arasında olan bir e, müessesedir, birlikteliktir diye e, yasa çıkartıyorlar. E şimdi onlar bile bu konuda aile yapısını bozacak, yeni nesilleri bozacak, toplumu bozacak bir tehlike olduğunu görüyorlar. Bizim bunlar maalesef tam tersine. Tabii İYİ Parti ve H D P de öyle. Yani H D P, L G B T karşıtı mitingin hemen arkasından açıklama yayınlıyor H D P Genel Merkezi. Bu diyor bir nefret suçudur, insanlık suçudur. L G B T'yi kimse eleştiremez, karşı çıkamaz.
E, İYİ Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı Amerika'da L G B T yürüyüşüne katılıyor. Buradaki arkadaşlarımızla muhteşem bir gün yaşıyoruz diyor.
Ya, taban tabana zıt aslında, birbirine benzemez.
Bunlarla tabii Saadet Partisi nasıl olacak? Yani biz de zaten işte altı benzemez diyorduk. Şimdi yedi oldu. Özellikle de Saadet Partisi ve oradaki e, mütedeyyin insanlara hitap eden partiler benzemez. Bir de onlar gittiler tabii C H P'nin listesinden şimdi aday oldular. Bu da ciddi bir dezavantaj oluşturacak. Çünkü Saadet Partisi tabanının, teşkilatlarının, hatta seçmeninin gidip C H P logosuna oy verebileceğini asla düşünmüyoruz. Çünkü bu söylediğimiz sebepler milli görüşün temel prensipleriyle, çizgisiyle taban tabana zıt.
Yönetim bunu görmüyor mu, fark etmiyor mu, bilmiyor mu? Yani şimdi bizler burada konuşuyoruz. İlla ki sizin de söylemlerinizden vatandaşın da bunu gördüğünü e, ifade ediyorsunuz. E peki yönetim? Yönetim bunu görmüyor mu, Saadet Partisi'nin yönetimi? Ya da neden?
Yani tabii kendilerine sormak lazım. Büyük bir inat içerisindeler. Yani çok içten, candan, e, hevesli bir şekilde Sayın Kılıçdaroğlu'nu ve C H P'yi destekliyorlar. Hatta işte basına da yansıdı. Saadet Partisi Genel Merkezi'nde Sayın Kılıçdaroğlu'nun posteri. E, diğer yedili masa üyelerinin, partilerinin genel merkezlerinde böyle bir şey yok. Bir tek Saadet Partisi'nde var. Gerçekten de ilginç bir durum. Bir de tabii kendilerinin de zararına bu. Dediğim gibi oy kaybı da yaşıyorlar. Ee, inşallah yanlıştan dönsünler. Tabii çok da geç oluyor ama biz gene de bunu isteriz.
Şimdi, şimdi